Aşağıdaki gezegenlerden hangisinin uydusu yoktur? A. Uranüs, B. Venüs, C. Satürn, D. Mars. Doğru seçenek B. Aşağıdaki gezegenlerden hangisinin halkası yoktur? A. Neptün, B. Merkür, C. Satürn, D. Uranüs. Doğru seçenek B. Güneş sistemindeki Güneş'e en yakın gezegen ve en uzak gezegenlerin özellikleri hangi seçenekte doğru olarak verilmiştir? A. En soğuk gezegendir, en büyük gezegendir. B. En küçük gezegendir, en soğuk gezegendir. C. Halkası vardır, en sıcak gezegendir. D. En sıcak gezegendir, dönüş şekli varil gibidir. Doğru seçenek B. Ay tutulmasından yaklaşık 3 hafta sonra ayın hangi evresi görünür? A. İlk dördün, B. Son dördün, C. Dolunay, D. Yeni ay. Doğru seçenek A. Aşağıdaki verilen seçeneklerden hangisi iç gezegenlerle ilgili doğru bilgi içerir? A. Yörüngeler arası mesafeler birbirine uzaktır. B. Hiçbirinin halkası yoktur. C. Her biri kalın bir atmosfere sahiptir. D. Uydu sayıları fazladır. Doğru seçenek B.
Her ikisi de halkalı olan gezegenler hangi seçenekte doğru olarak verilmiştir? A. Satürn Merkür B. Merkür Dünya C. Jüpiter Venüs D. Satürn Jüpiter. Doğru seçenek D. Aşağıdakilerden hangileri Güneş etrafında dolanırken, kendi ekseni etrafında da dönerler? A. Gezegen ve uydu B. Gezegen C. Gezegen, uydu ve asteroid D. Gezegen, uydu ve meteor. Doğru seçenek A. Güneşin etrafında elips yörüngelerde dolanan gök cisimlerinin oluşturduğu topluluğa güneş sistemi denir. Buna göre aşağıda verilenlerden hangisi bu sisteme ait bir gök cismi değildir? A. Gezegen B. Kuyruklu yıldız C. Göktaşı D. Meteor. Doğru seçenek B. Aşağıda verilen bilgilerden hangisi doğrudur? A. Dünyanın birden fazla uydusu vardır. B. Dünya yüzeyinin 3/4'ü karalarla kaplıdır. C. Dünyanın bir tane halkası vardır. D. Üzerinde yaşam olduğu bilinen tek gezegen Dünya'dır. Doğru seçenek D. Gazsal gezegenler aşağıdaki seçeneklerden hangisinde doğru verilmiştir? A. Merkür Venüs Dünya Mars B. Merkür Venüs Uranüs Neptün C. Jüpiter Satürn Uranüs Neptün D. Jüpiter Satürn Dünya Mars. Doğru seçenek C.